Değerli arkadaşlar merhaba. Dersimizin bu bölümünde enstantane, diyafram ve ISO kavramlarından bahsedeceğiz. Enstantane, diyafram ve ISO kavramları fotoğraf sanatında çok ayrı bir yere sahiptir. Belki de dersin en temel bölümlerinden biri sayılabilecek kadar. Çünkü enstantane, diyafram ve ISO ayarlarına hakim olduğunuz zaman fotoğrafı yönetme kabiliyeti kazanacaksınız ki bu çok önemlidir. Çünkü iyi bir fotoğrafçıyı diğer fotoğrafçılardan ayıran ve iyi bir fotoğrafı da diğerlerinden ayıran en temel özelliklerin yüklenebileceği sistem ancak enstantane, diyafram, ISO üçlüsünün iyi bir şekilde icrasıyla mümkün olabilmektedir. Önce enstantanenin kelime anlamından başlamak gerekirse, enstantaneyi biz günlük hayatta da aslında çok kullanıyoruz. Örneğin konuşurken hoş bir enstantane oldu diyoruz, hoşumuza giden bir olay karşısında. Kelime anlamına baktığımız zaman ise başlangıcı ve sonu belli olan bir zaman diliminden aslında bahsediyoruz. Bu yukarıdan dökülen bir suyun yerle temas ettiği zamana kadar geçen süre veya yürürken ayağa takılan birisinin o düşme eyleminin gerçekleştiği anı anlatan süre, iki hayvanın sokakta oynaşırkenki hoşumuza giden hoş görüntüsü gibi başlangıcı belli, sonu da belli bir zaman dilimi ama bunun ne kadar kısa veya ne kadar uzun süre olacağı olayın gelişine göre değişebilmektedir. İşte burada bizim yaptığımızsa bu enstantane içerisinde, yani bu zaman dilimi içerisinde olayın hangi anını nasıl fotoğraflayacağımıza karar vermemiz. Hatırlayacak olursanız önceki bölümlerimizde perdenin nasıl açılıp kapandığını, perdeden geçen ışığın film üzerine eğer analog makine kullanıyorsak veya dijital makine kullanıyorsak sensör üzerine nasıl yansıdığını görmüştük. İşte buna pozlama süresi diyoruz demiştik hatta. İşte biz enstantane ayarı ile pozlama süresini aslında yönetiyoruz. Yani objektiften geçen ışığın analog makine kullanıyorsak filmle, dijital makine kullanıyorsak sensörle ne kadar süre muhatap olacağına karar verdiğimiz, bunu yönettiğimiz sisteme enstantane diyoruz. Şimdi tahtaya makinelerimizin sahip olabileceği enstantane değerlerinden bazılarını yazacağız ve bunların nasıl işleyeceğini, nasıl yöneteceğimizi, hangi enstantane değerlerinde ne gibi değişiklikler olacağını, hangi pozları, hangi fotoğrafları çekebilmek için nasıl bir enstantane değerine karar vermemiz gerektiğini beraber öğrenmeye çalışacağız. 8000, 4000, 2000, 1000, 500, 250, 125, 60, 30, 15, 8, 4, 2, 1, 2, 4, 8, 15, 30 ve B. Tahtaya yazdığımız bu değerler Bir makinenin sahip olabileceği enstantane değerlerini bize gösteriyor. Şimdi bu değerler üzerinden giderek ne anlama geldiklerini ve bunları nasıl yönetmemiz gerektiğini tartışacağız. Örneğin el sallayan birinin el sallama hareketini durdurabilir miyiz? Veya belli bir hızla koşan birisinin elleri ayakları havada, hatta uzun saçlıysa saçları havada bir şekilde fotoğrafını çekip onu durdurabilir miyiz? 60 km bölü saat hızla giden bir arabanın fotoğrafını çekerek durdurulmasını sağlayabilir miyiz? Veya bu bir formül arabasıysa, çok daha hızlı gidiyorsa yine fotoğrafını çekerek onun durdurulmasını sağlayabilir miyiz? Ve hatta ve hatta bir mermi çekirdeğini havada durdurup dondurup onun fotoğrafını çekebilir miyiz? Değerli arkadaşlar, bunların hepsi mümkün. Ama burada tek bir kriter var. Hareket eden nesnenin hareketinden daha hızlı bir enstantane değeri tercih etmemiz lazım ki o hareketi durdurabilelim. Yani deklanşöre bastığımız zaman perdemizin açılma ve kapanma hızı hareket eden nesnenin hareketinden daha hızlı olması gerekiyor. Aksi takdirde perdenin açık kaldığı süre boyunca bir hareket izlenimi gerçekleşecek ve bu hareket eden nesnenin geçtiği her nokta film veya sensör üzerinde işlenecektir. Bu da hareketi durdurmamıza ne yazık ki yeterli olmayacaktır. Buradaki değerlerden 8000'den başlayıp 1'e kadar olan kısım için 1 bölü x diyecek olursak, buradaki x bizim ayarladığımız enstantane değerini temsil etmektedir. Örneğin 1 bölü 1000'i ele alalım. 1 bölü 1000 pozlama süresi diyoruz. Acaba bu 1 bölü 1000 ne olabilir? Bir süreden bahsediyoruz çünkü. Bahsettiğimiz konuları bir de makine üzerinden görecek olursak, şu anda enstantane ayarımızın 1000 yani 1 bölü 1000 değerine ayarlanmış olduğunu görüyoruz. Elimde tuttuğum analog makinenin bize sağlayacağı en büyük avantaj, arkasını açıp perdenin ve enstantanenin nasıl çalıştığını görme imkanı sağlıyor oluşu. 1 bölü 1000 enstantanede perdenin hareketini izleyecek olursak, o kadar hızlı hareket ediyor ki gözle bunu ayırt edemiyoruz. Dolayısıyla pozlama süresini bir miktar daha yavaşlatalım. 1 bölü 125'e getirip tekrar deniyoruz. Yine gözle görebileceğimiz kadar yavaş değil, çok daha hızlı. İşte arkadaşlar, buradaki bir bölünün altında paydada yer alan kısım bizim saniye olarak nitelendirdiğimiz bölüm. Fakat dikkat ettiyseniz 1 bölü 1000 saniye, 1 bölü 125 saniye, 1 bölü 8 saniye veya 1 bölü 1 saniye, yani 1 saniye içinde geçen zaman dilimi. Tabi buradaki rakam arttıkça perdenin açılma kapanma hızı da hızlanıyor. İşte bu durumda ben ne kadar yüksek bir değer tercih edersem hareket eden nesnenin hareketini o kadar kolay durdurabilirim anlamı çıkıyor.
Biz özellikle 8000'den başlayıp aşağı doğru olan rakamlara kadar, örneğin 1/30'a kadar olan kısım için hızlı pozlama veya yüksek enstantane terimlerini kullanıyoruz. Yüksek enstantane. Benzer şekilde aşağılara doğru indiğimiz zaman ise payda ile payın yer değiştirdiğini görüyoruz. Bu sefer buradaki rakamlar için ise x bölü 1 formülünü uyguluyoruz. Yani x yine bizim değerlediğimiz, atadığımız rakam oluyor. Örneğin 2 bölü 1 veya 4 bölü 1. Yine analog makinemizden bunu deneyecek olursak 1 bölü 8 değerine getirip biraz daha uzatıyoruz pozlama süremizi. Şimdi deniyoruz. Evet, burada dikkat ettiyseniz tekrar yapalım. Perdenin açılma ve kapanmasını çok net bir şekilde göz ayırt edebiliyor. 1 saniye, yani 1 bölü 1'e getirdiğimiz zaman perdemiz tam 1 saniye boyunca açık kalacak. Dikkat ettiğiniz üzere pozlama süresini düşürdükçe perdenin açık kalma süresi de uzuyor. 4 saniye pozlama süresinde perdemiz 4 saniye boyunca açık kalacak ve film ya da dijital makine ise bu sensör 4 saniye boyunca ışıkla muhatap olacak demektir. Burada dikkat edilirse 8 saniye, 15 saniye, en fazla 30 saniyeye kadar pozlayabildiğimizi görüyoruz. En altta da adına B modu dediğimiz bir özellik yer alıyor. B modu bulb kelimesinin baş harfi. Balıkesir, Urfa, Lüleburgaz, Balıkesir. Bulb kelimesinin baş harfini oluşturuyor. Buradan gördüğünüz üzere bu elimdeki makinede enstantane değerlerinin en yükseği 1 bölü 1000, en düşüğü ise 4 saniye. Bir de B modunu görüyorsunuz. B modu da parmağımızı deklanşörde tuttuğumuz süre boyunca perdenin açık kalmasını, böylece istediğimiz uzunlukta pozlama yapmamızı sağlıyor. Şu an parmağım deklanşöre basılı ve pozlama devam ediyor. Parmağımı kaldırdığım zaman perde kapanıyor ve pozlama sona eriyor. 15 değil, 30 da değil, aradaki bir sürede pozlama yapmak istiyoruz. 22 saniye gibi. O zaman B modunu kullanabiliriz veya 30 saniyeden daha uzun pozlamalar yapacaksak 60 saniye, 120 saniye, hatta belki de saatleri bulan pozlamalar yapacaksak o zaman B modu bizim için vazgeçilmez oluyor. Enstantane değer tablomuzun alt bölümünde yer alan biraz önce bahsi geçen rakamlar içinse uzun pozlama veya düşük enstantane kelime gruplarını kullanıyoruz. Hatırlayacak olursak 8000, 4000, 2000 gibi yüksek enstantane rakamlarını, ki biz bunu 1/30 enstantane değerine kadar olan kısımlar için söylemiştik. Hızlı pozlama veya yüksek enstantane, 1/30 ve daha altı rakamlar, bulk moduna kadar olan rakamları ise uzun pozlama veya düşük enstantane olarak isimlendiriyoruz. Burada 1/30'un bizim için önemli bir yeri var. 1/30'a biz eşik değeri diyoruz. Eşik değeri dememizin sebebi ise pozlama süresinin bu değerin ve altındaki rakamların kullanılması halinde uzayacağı için elde yapılacak fotoğraf çekimlerinde titreme oranının çok fazla artacağını biliyoruz. Bu durumlarda mutlaka bir tripod veya bir sehpa kullanılması veya fotoğraf makinemizin sallanmayacak bir zemin üzerine yerleştirilmesi şiddetle tavsiye edilmektedir. Şimdi dilerseniz bahsettiğimiz konularla ilişkili görseller inceleyip yüksek enstantane veya düşük enstantane değerlerinde ne gibi farklılıklar olduğunu tartışarak fotoğraflar üzerinden değerlendirelim. Önce enstantane miktarının azalması veya artmasıyla fotoğrafta meydana gelecek ışık miktarları arasındaki değişikliklere göz atalım. Birinci örneğimizde enstantane değerinin 1/250 olduğunu görüyoruz. Fotoğrafa ışık açısından baktığımızda olması gerektiğinden veya beklendiğinden biraz daha aydınlık bir fotoğraf olduğu kanaatine varıyoruz. Bu durumda enstantane değerimizi 1/250'den 1/500'e çıkarabiliriz. Bu hamleyi yaptığımız zaman değerli arkadaşlar, pozlama süremiz 2 kat artacaktır. Yani perdemizin açılma ve kapanma hızı 1/250'ye göre 2 kat hızlanacaktır. Tabii ki bu durumda içeri giren ışığın miktarı da bir öncekine göre 2 kat azalacaktır. Yani 1/250 değeriyle çekmiş olduğumuz bu fotoğrafta içeri giren ışık miktarına A kadar diyecek olursak, arkasından gelen 1/500 değeriyle çekilmiş olan fotoğraftaki ışık miktarı A bölü 2'ye düşecektir. Zaten görmüş olduğunuz üzere bu fotoğraf bir öncekine göre biraz daha karanlık ama ışık açısından daha tatmin edici. Eğer sırasıyla enstantane değerlerimizi yükseltmeye devam edersek 1/1000 değeriyle çekilmiş olan bu fotoğrafta bir öncekine göre ışık miktarının daha azalmış olduğunu görüyoruz. 250 ile çekmiş olduğumuz fotoğrafa göre ise 4 kat daha karanlık. Yani bu fotoğraftaki ışık miktarı A bölü 4. Daha sonra 1/2000 ile çekmiş olduğumuz fotoğrafa geçecek olursak bunun da bir öncekine göre yine 2 kat daha karanlık. İlk çekmiş olduğumuz 1/250 oranına göre ise 8 kat daha karanlık bir fotoğraf olduğunu söyleyebiliriz.
Eğer bundan sonra 1 bölü 4000'e geçmiş olursak, bakın burada da fotoğraf yine bir öncekine göre 2 kat daha karanlık. Fakat ilk görmüş olduğumuz 1 bölü 250 değeriyle çekilmiş olan fotoğrafa göre ise 16 kat daha karanlıktır yorum yapıyoruz. Bundan sonra 1 bölü 8000, 16.000 değerleri denenmiş olsaydı fotoğrafın gittikçe karanlık olduğunu, artık okunamaz hale geldiğini fark edecektik. Şimdi tam tersini yapacak olursak, yani 250'den aşağıya değerlere doğru düşecek olursak ilk değerimiz 1 bölü 125. Burada da 1 bölü 250 ile çektiğimiz ışık miktarına göre 2 kat daha fazla ışık aldığını görüyoruz. Buradaki ışık miktarı için ise 2A değerinden bahsedebiliriz. 125'ten sonra 1 bölü 60 gelmekte. 1 bölü 60 değerindeki ışık miktarı da ilk görmüş olduğumuz 1 bölü 250 ile çekilmiş fotoğraftaki ışık miktarına göre 4 kat daha fazladır. Dikkat ettiyseniz enstantane süresi arttıkça, yani uzadıkça içeriye giren ışığın miktarı da arttığı için fotoğrafta aydınlık ya da parlaklık miktarı da gittikçe artıyor. 1 bölü 60'tan sonra 1 bölü 30 değerine baktığımız zaman yine fotoğrafın bir öncekine göre 2 kat daha aydınlık olduğunu, 1 bölü 15'te de 1 bölü 30'a göre 2 kat daha aydınlık olduğunu görüyoruz. Fakat tabii ki dikkat ettiyseniz artık 1 bölü 15, 1 bölü 30 değerlerinde bu fotoğrafın anlaşılırlıktan çok anlaşılamaz hale geldiğini, yanmaya başladığını fark ediyoruz. Şimdi fotoğrafta hareket eden bir nesnenin varlığı durumunda enstantane değerinin nasıl önem kazandığına dair bazı örnekler görelim. İlk örneğimizde el sallayan bir çocuğun hareketinin 1 bölü 500 değeriyle durdurulabildiğini görüyoruz. Fakat enstantane değerimizi düşürecek olursak sıradaki fotoğrafımızda 1 bölü 200 değeriyle karşılaşıyoruz. Burada bahsetmemiz gereken bir şey var. 1 bölü 200 değeriyle daha önce karşılaşmamıştık. Tahtaya yazmış olduğumuz değerler arkadaşlar 60, 125, 250, 500, 1000, 2000 gibi değerler ana değerlerimizdir. Ve her bir basamak arasında ışık miktarı 2 kat artar veya azalır. Aynı şey perdenin açılma kapanma hızı için de elbette geçerli. Fakat dijital teknolojide, dijital makinelerde kullanıcıya kolaylık sağlaması açısından her ana değerin arasında ara değerler de vardır. Örneğin 1 bölü 125 ile 1 bölü 250'nin arasında 1 bölü 200 gibi ara değerler karşımıza çıkmaktadır. İşte bu ara değerlerden bir tanesi. Devam edecek olursak sıradaki fotoğrafımızın 1 bölü 80 ile çekildiğini görüyoruz. 1 bölü 80 değeri de yine bir ara değer. Ve dikkat ettiyseniz enstantane değerimiz düştükçe, yani pozlama süremiz uzadıkça hareketin etkisinin de fotoğrafta daha fazla arttığını görüyoruz. Bundan sonraki örneğimizde 1 bölü 30. Bu bir ana değer. Bakın dikkat ettiyseniz el hareketi artık hiç algılanamıyor. 1 bölü 30'dan da düşecek olursak artık el hiç gözükmemeye, yavaş yavaş ortadan kaybolmaya başlayacak. Bundan sonraki bölümde yüksek ve düşük enstantane örnekleriyle devam ediyoruz.
Bu örneğimiz bir yüksek enstantane örneği. İçi sıvı dolu bir bardaktan sıvının dışarıya çıktığı ilk an pozlanmış. Yüksek enstantane ve düşük enstantane ile çekilen fotoğraflar çıplak gözle olayın oluş sırasında asla görüp ayırt edemediğimiz anları bize yansıtması açısından önem taşımaktadır. Diğer örneğimizde ise bir Luna Park'ta gondol sırası bekleyen bir çocuğu görüyoruz. Arkadan geçen gondol uzun pozlama sayesinde ışıklarının film veya sensör üzerinde bu şekilde bir görsel şölen sunduğunu bize gösteriyor. Diğer örneğimizde ise elindeki bardağı hızla çeviren bir bayanın fotoğrafını görüyoruz. Burada yüksek enstantane örneği söz konusu. Suyun henüz yere dökülmeye başlamadan önceki hali, çok kısa bir sürenin görünüşü bu. Sırasıyla devam edecek olursak, dökülen bir su fotoğrafı, bir şelale fotoğrafı var sırada. Bu da bir uzun pozlama örneği değerli arkadaşlar. Bu fotoğrafın oluşma mantığını şöyle açıklayabiliriz. Örneğin 4 saniye, 6 saniye ise bu fotoğrafın pozlama süresi. Perde açıldığı anda herhangi bir noktadaki bir su damlasının 4 saniye veya 6 saniye boyunca düştüğünü düşünün. Yer çekiminin etkisiyle. Ve bunu bütün su damlaları için aynı anda olduğunu düşündüğünüz zaman bu hareket film veya sensör üzerinde o süre boyunca işlenecektir. Ve karşımıza böyle bir görsellik çıkacaktır. Biz bu etkiye tül etkisi veya boya etkisi diyoruz fotoğrafçılık dalında. Bir sonraki örnekte elmayı delip geçen bir mermi çekirdeğini görüyoruz. Bu fotoğraf ancak stüdyo ortamlarında çekilebilir. Çok yüksek enstantane 1/15.000, 1/20.000 gibi enstantane değerleri gerekiyor değerli arkadaşlar. Sıradaki örneğimizde ise bir maytapın birkaç defa çevrilmesi sonucu oluşan bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Bu da tahmin edeceğiniz gibi bir uzun pozlama örneği. Bu fotoğrafta da dalgaların karaya vurmasıyla beraber patlamasını görüyoruz. Fakat su damlalarının havada durdurulabildiğine tanık oluyoruz. İşte hareketin durdurulması için yüksek bir enstantane gerekiyor. Bu da bir yüksek enstantane örneği. Fakat hemen arkasından gelen fotoğrafta bir hareketi, bir akışı, bir süreyi çok rahat görebiliyoruz. Bu da bir uzun pozlama örneği. Diğer örneğimizde ise saçlarını arkaya doğru atan bir bayanın çok kısa bir anın görüntüsünün nasıl yakalandığını görüyoruz. Bir yüksek enstantane örneği. Arkasından gelen fotoğraf tahmin edeceğiniz üzere bir uzun pozlama. Belli bir sürenin aktığını, bir oluşun devam ettiğini fotoğrafta çok rahatlıkla izleyebiliyoruz. Diğer fotoğrafımız yine bundan öncekine benzer şekilde saçlarını yine sallayan bir bayanın fotoğrafı. Dikkat ettiyseniz çok kısa bir anın görüntüsü. Yani başını bir anda sağdan sola çevirirken çekilmiş yüksek enstantane sayesinde bize bu görüntüyü veren bir görüntü.
Diğer örneğimizde ise karşılıklı koşan iki kişinin fotoğrafını görüyoruz. Tahmin edeceğiniz üzere bu yüksek enstantane değil. Çünkü yüksek enstantane olsaydı hareketi durdurulmuş olacaktık. Elleri ayakları sabit çıkacaktı. Gördüğünüz gibi ikisi de hareketli. Sadece sağdaki kişinin ayağı yere basmış vaziyette. Yani pozlama süresi başladığından, perde açıldığından kapanana kadar ayağını yerden kaldırmamış. Dolayısıyla sadece orası sabit. Onun dışında diğer kişinin ve sağdaki kişinin vücutları hareketli görmüş olduğunuz gibi. Bundan sonraki örneğimizde halk oyunları provası yapan bir öğrenci topluluğunu görüyoruz. Dikkat ettiğiniz üzere hepsi hareketliler. Fotoğraf makinesi sabit, konu hareketli ve uzun pozlama örneği. Arkasından gelen örnek de yine benzer şekilde iki nesne var. Birisi sabit duruyor, öndeki, arkadaki de sürekli hareket ediyor. Hareket eden kişi görmüş olduğunuz etkiyi yaratıyor fotoğrafta. Arkasından gelen fotoğraf bir gece manzarası. İstanbul'a ait bir manzara ve dikkat ettiyseniz denizin üzerindeki pırıltıların çok fazla ve rengarenk olduğunu görüyorsunuz. Bu bize bir uzun pozlama ipucu veriyor. Arkasından gelen fotoğrafta İzmir'e ait. Burada da yine benzer şekilde arabaların ışıklarının boyanmasıyla uzun pozlama tekniğinin kullanıldığını anlıyoruz. Son fotoğrafımız da yine bir uzun pozlama örneği. 4 kişinin maytaplarla aynı anda yaptıkları bir uygulama. Ancak uzun pozlamayla elde edilebilecek bir görüntü.